Banyoda 20 dakikasını geçirmesi bence mantıklı. 20 dakikalık bir şey de yoktu aslında. Çok kirli bir banyo değildi benim gözümde.
Çıkar ayaklarını.
Dur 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 dur.
Tulumu da çıkar.
Ne yapıyorsunuz Kadir?
Finale.
Klozetten çıktık. Yavaş. Kız sen dalgıç kıyafeti mi giydin?
Ha.
Geç. Ay geçmiş olsun, gene haberimiz oldu. Çabuk. İndireceğim mi hepsini?
2 dakika hemen.
Tamam hadi 10 dakikamız varmış, çabuk.
Son yarım saati kalmasına rağmen önce 20 dakikasını banyoya ayırıp sonra geri 10 dakikasını salona dönmesi onun için bir zaman kaybı olmuş ve karışık iş yapmış, düzenli ilerlememiş.
Genel olarak baktığım zaman Bahar'ın temizliğini yavaş olması dışında beğendim yani.
Hadi bunun camı silinmemiş bak.
Biliyorum biliyorum.
Ben bir kuru bez daha alayım.
Hadi çabuk.
Kuru bez.
Koltukları da süpürebilirsiniz.
Yok daha neler, o kadarını yapalım. Halim kalmadı vallahi.
Yapabilirsin aslında. Süre var.
Hayırdır Kadir?
Süre var.
Evet var.
Kaç dakika var?
Hala 7 dakikanız var.
Ne?
Vallahi süpürebilirsiniz Bahar Hanım.
Süpürge koltuk ucu haydi. Kız maşallah koltuğu da süpürdük.
Son 2 dakika.
Onda da halay çekeriz. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yan basır, yoksa sen serhoş musan? Şu koltuğun tozunu aldık anam yüzünü.
Bunun altına. Tabii.
Çek onu Kadir.
Çektim bak. Görün, görün, sessiz kızı görün.
Ben değil mi? Beter böcek.
Maşallah, maşallah. Elem terefiş, kem gözlere şiş. Le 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 le.
Harikasınız ama bir şey kaldı.
Ne?
Ne kaldı?
1 dakika kaldı.
Evet. Ne kaldı? Aklında var mı bir yer?
Kapıları sildim, örümcekleri aldım, yerleri sildim. Vitrin tozunu aldım. Masa tamam. Sandalyeler işte yarım yamalak oldu. Tam almadım. Camım tamam. Banyom tamam.
Vallahi şu an peteğin vanasında bir örümcek ağı sallanıyor. Bak görüyor musun? Peteğin vanası.
Ama bunun altı dolu.
Al! Al, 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 al. Mişigi al, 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 al. Çabuk, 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 çabuk.
Sen ne yaptın öyle Kadir?
Çeri çöp içime at.
Hiç kolay değil yarışmak, emin olabilirsiniz. Kendine güvenen gelsin.
Hadi çabuk al, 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 al. Bak ben kamerada önünü kapattım ha.
Aldım.
Kadir neden örttün örtüyü Bahar Hanım'ın üstüne?
Dur kızım, belim eli açılır. Bak kapattım ha. Tamam mısın?
Kadın çeker.
Çek çek çek. Bak hiç belim görünmüyor. Ha tut. Tamam mı?
Bitti.
Son 45 saniye.
45 saniye bakayım. Şurada toz. Allah cezanı.
Vallahi orada hiçbir şey, büfeyi hep boşalttım. O çaydanlıkları, tepsileri hep ben parlattım.
Bitti, başka bir şey.
Ne kaldı?
Sanımca yok.
Tamam mıyız?
Bilmem, evet.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5.
4, 3,
Çorapların çok iyiymiş.
2, sıcak bastı. 1.
0.
Bitti.
Bitti, evet.
Maşallah gene elinden geleni yaptın. Bir dakika bile durmadın. Normalde mıymıntıya benziyorsun. Böyle ağır aheste konuşsam mı ama <laughs> içinde enerjik biri var.
Evet.
Dedin ki ben bir yaptım mı gerisi gelir.
Var var. Ben kendime zaten güveniyordum da. Beni çok fazla hafife aldılar. Elif Hanım özellikle yaşla alakalı. Ama dediğim gibi ben ezelden beri.
Hafif de alır da bir yaşın da yok yani. 33 iyi de bir yaş.
Ne, ben ona göre çocuğuz, anlamadım ki.
O da sanırsın 65 yaş üstü.
Vallahi öyle zannediyorsa gitsin zaten torunlarına patik falan örsün.
<laughs> Daha uşakları bekar mı? Karını kaldır uşaklarıyla derde. Daha bekar gençlermiş.
Elif Hanım daha 40 yaşında.
40 yaşında mı?
Ama bir şey diyeyim mi? Ona zor gelin gelir.
Vallahi beni alan yaşadı da.
Dertlerini boşadı da.
Heh, ama alan yok. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Tatlı kız. Olur olur. Önemli olan düzgün birini bulup devamı gelsin inşallah. Sadece evlenmek için evlenilmesin.
Tabii ki de canım. Hayırlısı olsun.
Evet. Haydi kalk gidiyoruz. Artık bir elimiz, biz de bir yemek yiyelim. Dış ses kendini doyurdu, köşeye oturdu. Kalk.
Vallahi öyle.
Kalk, ne bir çay içtik ne bir şey içtik. Adamın yüzünden kan damlıyor yanaklarından.
Yemekte içli köfte vardı.
<laughs> Afiyet olsun.
Ne?
İçli köfte vardı.
Allah aşkına.
Pardon, kadın budu köfte.
He?
Kadın öyle iştahlıymış ki ne olduğunu bile anlamamış. Kalk gidiyoruz kalk. Haydi bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Yürü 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 yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.